Minecraft ama Hasan'ı kedi olarak trollüyorum. Gördüğünüz gibi Hasan kendi kanalına video çekiyor ve YouTube kanalını büyütmek istiyor. Survival Minecraft oynayıp tek başına ejderhayı öldürmeye çalışacak. Ama onun yardıma ihtiyacı var arkadaşlar. Kedi olacağım ve ona birbirinden farklı yardımlar yapacağım. Sizler de bana yardım edeceksiniz. Daha fazla böyle video istiyorsan hemen aşağıdan like at. Bir günde 10.000 like gelirse yeni videoyu hemen çekeceğim. Ayrıca kırmızı abone ol tuşuna tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugünkü videomuzda Hasan'a troll yapacağız. Kedi olacağım. Ama sakın yorumlarda söylemeyin, tamam mı? Bakın şu an o YouTube kanalına survival video çekiyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa geldiniz arkadaşlar. Bugün tek başıma Survivor oyunu bitirmeye çalışacağım.
Evet, gördüğünüz gibi orada Hasan oyunu bitirmeye çalışacak. Biz de kediye dönüşeceğiz. Hop bir hop hop bir hop. Samet Parlak kedi ol. Miau. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kedi oldum şu an. Hasan'a kedi olarak yardım edeceğim. Ama videoya like atıp abone olmayı unutmayın. En az 10.000 like bekliyorum ya. İzliyorsunuz izliyorsunuz, like atan yok arkadaşlar. Like attıysanız şimdi yardıma başlayalım. Bakalım Hasan Bey ne yapıyormuş? Aa, odun kazıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şurada hemen crafting table'ımızı yapalım. Tahta kazmamızı yaptık.
Aa, arkadaşlar şu an Hasan tahta set yapıyor. Hemencilik ona yardım edelim. Şöyle kürek, kazma, ne varsa tahtadan bir verelim. Kullansın.
Bu ne lan? Tahta kazma. Pardon, kürek, kazma, balta, çapa. Ya bunlar nereden geliyor ya?
<laughs> Arkadaşlar anlamadı benim verdiğimi.
Hey!
Miau. Neyse birazdan kendimi göstereceğim. Şimdi gizli takılıyorum. Bakalım ne yapacak.
Neyse, en baştan direkt baltamız oldu. İyi iyi. Birisi attı ama kim attı bilmiyorum arkadaşlar.
Gökten düşmüş olabilir Hasan. <laughs> Acaba kim attı?
Taş kazalım. Taş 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 taş.
Aa, şu an taşa ihtiyaç var arkadaşlar. Şimdi Hasan'ın hızlı bitirmesi için birazcık ona taş atalım. Ne atabiliriz? Taştan şunu atalım. Kazmamızı atalım. Hızlı gelişsin. Şöyle yapalım. Hop attım.
Bu ne lan? Lan. Miyav mi?
Miau. Acıktım.
Ha, kalp çıkıyor. Acıktın mı?
Aa, kalp çıkıyor, kalp çıkıyor arkadaşlar. Şuraya bakın.
Acıktın. La, ben de sana yemek yok ama al bunu. Belki kürek yersin. <laughs>
Oğlum şuraya bakın, Hasan bana dalga geçiyor arkadaşlar ya. Biz ona yardım ediyoruz, bana kürek verdi, kürek kediye. O zaman birazcık troll mü yapsak Hasan arkadaşlar, ne diyorsunuz? He? Sen Hasan. Demek benimle dalga geçersin ha. Bu beyaz tatlı kediyle dalga geçmek ha. O zaman arkadaşlar Hasan'a şöyle bir şaka yapalım. Bir poposunu bir yakalım değil mi ona? Sakın yorumlarda söylemeyin ha benim o kedi olduğumu. Anlamasın.
Ölüm. Lan oğlum bu ateşi kim yaptı ya?
<laughs>
Zaten kedi vardı, o mu yaptı ya? Kedi yok ama burada. Allah Allah.
<laughs> Acaba kim yaptı Hasan? Kediye kötü davranırsan o da sana kötü davranır. İyi davranırsan iyi davranır. Ona göre ha. Şimdi arkadaşlar yanına gidelim bakalım bize nasıl davranacak.
Aa, köy var. Köye mi gitsem acaba?
Miau.
Lan ya sen beni korkutuyorsun he.
Miau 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 miau.
Ya sen acıktın sanırsam ya. Sen beni burada bekle, tamam mı? Geliyorum.
Tamam.
Oo, acaba Hasan ne yapacak arkadaşlar? Bekleyelim. Aa, yemek topluyor bizim için.
Şimdi kediler at eti yemez. O yüzden atları kesmiyoruz arkadaşlar. Kedicik. Heh.
Meow.
Al bunları ye.
Oy, eyvallah Hasan, eyvallah, şunları yiyelim. Oh, şimdi tamam, bana iyilik yaptı. Ona ben şöyle bir iyilik yapacağım arkadaşlar.
Doydun mu? Bu ne lan?
Bir şeye ihtiyacın var mı? Evet, bir şeye ihtiyacı var mı onu soralım.
Bir şeye ihtiyacım var mı? Var.
Miau.
Ama ben bunu söyleyemem.
Acaba neye ihtiyacı var arkadaşlar?
<laughs>
Niye söyleyemiyor ya? Lan ben ne istersen yapacağım, söyle ya. Allah Allah, söyle. Miau. Oturuyorum arkadaşlar, bakın.
Hadi sana söyleyeyim. Ben like istiyorum.
Söyle.
Gel atmıyorlar ya. Like atmıyorlar. Ben like istiyorum ya.
Like mı? Ana arkadaşlar, video like atmıyor musunuz ya?
<laughs>
Hasan ağlıyor ya. Niye like atmıyorsun hala? Buraya kadar izleyip like atmayan var mı ya? Tamam Hasan söylüyor, herkes like atacak. Arkadaşlar like atıyorsunuz değil mi? Oho vallahi yukarıdan like'lar geliyor. Daha fazla like geliyor. Tamam. Hasan ağlamaz artık. Hasan'ın da videosu izlenecek. Onun kanalı da büyüyecek. Samet Parlak da büyüyecek. Hepimiz büyüyeceğiz arkadaşlar değil mi? Abone de olun. Kırmızı abone ol'a tıklayın. Tamam, Hasan isteğini yerine getirdik. O zaman mutlu olacak Hasan. Şimdi ben de onun için bir şeyler yapacağım ama köye geldi. Köyde birazcık kasılsın bakalım. İzleyelim ne yapacak.
Bu köyde yemek bulalım hemen şöyle. Yemekleri toplayalım arkadaşlar. Çünkü biz de bir insanız ve acıkmışız. Bütün yemeğimi şu kediye verdim. Hala peşimden takip ediyor. Artık sana yemek memek yok. Yürü git.
Aa, arkadaşlar bana raw mutton verdi. Ben de raw mutton'un pişmiş halini vereceğim ona. Evet. İyilik yap, iyilik bul mentalitesiyle Hasan'a şimdi şöyle yapıyoruz.
O ne lan? 64. Ya ben seni çok sevdim ya. Ekmekleri artık atabilirim.
Eyvallah Hasan, eyvallah. Sen geliş diye yapıyoruz her şeyi. Senin için yani. Değerimizi bile. Samet abin olmasa survival nasıl bitireceksin oyunu değil mi arkadaşlar? Allah Allah. Daha bunun evi de yok ya.
Bu köyün demircisi yok. Demir golem vardır inşallah. Bakalım şöyle. Demir golem. Neredesin? Lan demir golem. Aa, burada vallahi burada. Böyle bir şey yapalım. Tak vurduk. 1, 2, 3. Tamamdır. Hemen demir golemi keselim. Bana eşya verince veriyorsun ama buna saldırmıyorsun ha. Ayıp ettin kedi.
Saldırayım mı? Al.
Lan bir de altımı kırıyor oğlum lan.
<laughs>
Gel lan buraya.
Şaka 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 Hasan dur. Bana vuramazsın ki.
Gel lan buraya.
Bana vuramazsın ki. Vuramaz ki.
Wow.
Vuramaz ki.
Vurulmuyor lan kediye.
Wow, çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım. <laughs> Kreatif moddayım, kreatif moddayım.
Vallahi akşam oldu, benim evim bile yok. Ne yapacağım ben, çok korkuyorum. Ama yemeğim var ve demir kılıcım var. Kendimi savunabileceğimi düşünüyorum. Bu ne lan? Meşale attı bana kedi. Gel gel beraber aydınlanalım kedicim gel.
Miau Evet arkadaşlar şuraya soralım. Ev için ne lazım?
Ev için ne lazım? Ev için mimar lazım. Tuğla lazım. Oho, ev için çok şey lazım. Niye? Sen mi yapacaksın evimi?
Arkadaşlar ev için hangi blokları atsak Hasan'a? Şu bloklardan atsak belki ev yapabilir. Şöyle yapalım.
Aa, tahta attı. Allah. Şimdi o zaman evimi yapabilirim. Hem akşam da oluyordu arkadaşlar. Güzel oldu, güzel. Bu köye hemen yerleşelim şöyle.
Ana! Gerçek kedi geldi. Meow! Arkadaş olalım meow. Ana! Meow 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 meow. Al sana çiçek vereyim kedi. Tamam, Hasan'a yardım edelim arkadaşlar. Hasan nerede ya? Burada. Tamam şimdi evi yapıyor da cam yok ki evin. Dur cam verelim şöyle.
Ya cam verdi lan.
Meow.
O, ben bu kediyi sevdim ya arkadaşlar. Bize iyi davranıyor.
Seveceksin. Seveceksin tabi oğlum. Al kapı da vereyim. Hangi renk yakışır bu eve? Bir şunu atayım.
Müzik kutusu da verdi.
Bir şunu atayım.
Bu ne lan?
Bir şunu atayım.
Bunu da verdi. Emin. Köşesinden bunu koyalım.
Al. Evinin direği burada kedi. Al.
Aha. Aa, 3 tane kapı verdi lan. Ben buna burayı o zaman şu tak.
3 kapılı ev.
Böyle değişik yapalım.
<laughs> O rengarenk oldu, çok güzel. Şarkı söylersen güzel eşya gelecek. Evet okusun orayı.
Ona aşağıda bir şey mi var? Allah! Zombiler geldi lan.
Allah, zombiler geliyor. Çabuk okuması lazım orayı arkadaşlar.
Kapımı kapatmam lazım. Kapımı. Kapat kapat kapat. Lan şöyle yürü git. Ha. Bu ne diyor? Şarkı söylesen güzel eşya gelecek. Ha, güzel eşya gelecek sanırsam öyle yazmak istemiş. Daha yani kedi olduğu için arkadaşlar Türkçesi yok tabi. Nasıl konuşsun hayvancağız. O zaman şarkı istiyorsun ha benden.
Miau. Evet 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 evet.
Kedicik istek parça var mı? Yazıyor evet.
Oynak şeyler çal.
Oynak bir şeyler çal. Oynak bir şey. Allah Allah, ben şimdi ne söyleyeyim ya? Ne yazdı? Hareketli. Lütfen lütfen. Cam bardak olsun lütfen. İçine de süt koyun lütfen. Ben süt içemezsem olmaz. Lütfen lütfen. Süt olsun lütfen. En sevdiğim içecek süt lütfen. Süt süt lütfen lütfen. Oldu mu kedi?
O zaman Hasan'a süt veriyoruz arkadaşlar. Set vermekten vazgeçtim. Çünkü süt istedi. Allah geldi. Al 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 setleri al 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 al. Al setleri al, elma da attım. La ne yapayım ya.
Lan.
Alamadı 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 şunları al al.
Ne? Bak, toprak moprak atıyor. Dur be.
Savaş şimdi. Kapıyı açtım vallahi kaçıyorum ben.
Lan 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 lan.
<laughs> Camları da kırayım.
Lan.
Zombiler içeri girsin. Hadi Hasan savaş bakalım. Uy! Lütfen lütfen Hasan'a geliyor bir sürü zombiler.
Abi bunlar ne? Ne yaptınız ya?
Evet Hasan'a bir TNT ile yardım edelim arkadaşlar. Hemen şöyle flint yapalım. Burada şu şekilde bir TNT patlatalım. Dikkat dikkat, TNT patlıyor.
Ne yapıyorsun? Kedi patlayacak kedi.
Kedi ne yaptın?
Kaçtım ben.
Lan kedi ben senin yaptığını gördüm. Gel lan buraya. Bunları öldüreyim, sıra sende olacak. Evimi patlattın kedi. Neredesin?
Allah, ev zarar gördü. <laughs> Ben eve zarar vermeye çalışmamıştım Hasan Bey.
Aa vallahi kedi orada.
Buradayım.
Ulan nasıl çıkacağım oraya?
Miau. Miau.
Gel lan buraya. Hop, hop. Ulan nerede bu kedi? Neyse arkadaşlar.
Saklandım. Evet, evin içine arkadaşlar dekorasyon eşyaları verelim bir şeyler. Ne koyabiliriz mesela evin içine? Şekilli şüküllü.
Evimizin çatısını da yapalım. Tak tak.
Ha, Hasan'ın yatağı yok. Şöyle bir yatak verelim. Hasan mor rengi sever. Mor yatak verelim.
Ulan şimdi bunları tek tek kim koyacak ya?
Al Hasan mor renk. Evin şöyle evin çatısına yardım edelim. Tamam.
Bu kesin kedi yapmıştır. Mor yatak geldi elime, anlamadım. Bu da kedinin işi artık yani. Arkadaşlar olayları şey yapmıyorum. Bir tane kedi var bana yardım ediyor. İyi mi kötü mü bilmiyorum.
Büyücü kedi. Miau. Evet arkadaşlar, süper kediyim. Bundan sonra benim adım süper kedi olsun. Süper kediyi sevenler yoruma süper kedi yazsın. Bakalım kaç kişi beni sevmiş. Evet arkadaşlar, şimdi Hasan evini de yaptığına göre artık herhalde Nether'a gitmesi lazım. Nether'a gitmek için de güçlenmesi lazım arkadaşlar. Bu demir setlerle olmaz. Hasan'a elmas lazım. Şimdi elması da nasıl bulacak? Demir kazma verelim arkadaşlar. Iron'da kılıç verelim.
Kedicik gel kedicik, aşağı iniyoruz.
Al o zaman sana demir. Al.
Ulan ben de bunların ikisi de var ya.
Al bu da.
Bari balta atsaydın iyi olurdu derken balta attı. Teşekkürler kedi.
Balta da attık arkadaşlar. Bir tane de şöyle sürpriz yapalım. Dur, güzel dua etsin arkadaşlar, elmas vereceğim şöyle. Şöyle bir yazı yazalım. Güzel dua et.
Ne yapıyor lan bu? Güzel dua et. Dua mı edeyim? Tamamdır. Allah'ım ya Resulallah. İnşallah elmaslarım olur. Amin.
Al sana elmas. <laughs>
Elmaslarım demiştim. Elmasım oldu. Bir tane elmas. Ya ben bir tane elmas ne yapayım ya? Of.
Evet arkadaşlar, bir tane elmas yetmiyormuş, o zaman bir tane daha atıyorum.
Of kedi ya.
Elmaslarım dedi çünkü. Doğru.
İki tane oldu. İki tane ne yapabilirim? İki taneyle.
Devamını madenden bulsun.
İki tane yine kazma yapamıyorum.
<laughs>
Neyse.
Lütfen lütfen madenden bulsun Hasan, lütfen. Hasan'ın gideceği yerlere elmas koyuyorum şuralara. Şöyle duvarlara elmas koyalım.
Bence bu suda hiçbir şey yoktur. Geldiğim yöne bakayım. Ama burada iki tane yarasa var. Siz de mi arkadaşlarınızdan yarasa? Yok ya, yarasa arkadaş değil sanırsam. Oha elmas! Yes be!
Ben koydum.
O...
Onları ben koydum, haberi yok. Susun.
Arkadaşlar bu ne, bu kadar fazla elmas çıkar mı ya? Toplayalım toplayalım toplayalım. Şimdi kazma yapabiliriz arkadaşlar. Lan kedi! Lan kedi! Sen mi koyuyorsun lan? Sen mi koyuyorsun?
Aa, aa, yanıyorum.
Lan kedi yanıyor! Kedi yanıyor!
Aa, aa, aa.
Kedi yandı arkadaşlar.
Uy, acıktım arkadaşlar ya. Vallahi acıktım. Bunu Hasan da bir şey yapamaz çünkü gerçek hayatta acıktım. Anne, yemek yok mu bana, acıktım. Şimdi buraya bir oda yapacağım, gizli oda.
Buraya elmas blok koyacağım. Böyle arkadaşlar elmas blok koyacağım. Full set yapsın. Ama buraya girmek için de spiderları öldürmesi lazım. Wow.
Aa, benim kovaya ihtiyacım var. Demire ihtiyacım var. Nasıl bir fakirlik yaşıyorum ya? Demirim, ay, elmasım var, demirim yok. Ulan örümcekler. Gelin lan buraya. Örümcek durur musun? Örümcek ölüyorum, durur musun? Alo.
Evet, Hasan'a elma verelim.
Öldüm. Gel lan buraya doğru. Allah. Bu ne oğlum, nasıl örümcek? Lavı doçluyor anasını.
Arkadaşlar Hasan ölüyor. Altın elma verdim.
Hop. Vuramıyorum oğlum. Heh. Allah.
Dur Hasan'ı çağıralım arkadaşlar, görmedi.
Miyav miyav. Nereye gidiyoruz?
Gel buraya, gel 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 buraya, gel buraya, buraya.
Arkada elmas var. Bakayım.
Lan burada burada. Mi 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 mi.
Arkamda elmas elmas yok ya.
Mi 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 mi.
Sen ne kadar kandırıcı birisin.
Mi mi mi.
Oh, elmas blok ama burada. Lan çok kolaydı arkadaşlar. Zorlanmadım. Ya Allah.
<laughs>
Şaka yapmıştım, şaka yapmıştım.
Oo, Hasan'ı zehirledik arkadaşlar ama elmasları buldu, tamam güzel.
Bana elmas ihtiyacım yok benim. Yeterince elmasım var zaten ya.
Şimdi arkadaşlar yay verdik, oklarını verelim şöyle.
Bunlar ne lan? Ok. Ya kedi, senin oyun bilgin yok mu ya? Yay vermeden ok veriyorsun.
Lan yay da var orada, Hasan görmüyor arkadaşlar ya. Neyse şuraya bir obsidyen yapalım arkadaşlar. Şöyle. Çünkü Hasan'ın şu an obsidyene ihtiyacı olacak.
Oğlum burayı ben koymadım. Bunu kim koydu ya? Ulan sularım gitti ya. Obsidyen yapacaktım ben bu sularla.
Ana obsidyen olmadı arkadaşlar ya. Niye olmadı acaba? Yanlış mı yaptık bir şeyde? Dur bir daha deneyeceğim oraya arkadaşlar.
Hemen suyu alabilir miyim? Tamam.
Aha obsidyen oldu. Obsidyen oluyor böyle koyunca. Tamam buldum. Evet suyun içine lav koyuyorum ve obsidyen yapıyorum. Ama şimdi Hasan bunları alıp Nether'a gidebilecek arkadaşlar.
Ana. Ya ben de burada tek tek uğraşıyorum ya. Burada zaten varmış obsidyen. Görmemişim.
<laughs> Lan var ya Hasan, benim sayemde oyunu hızlı bitireceksin. Yoksa var ya 2 saatte bitiremezdin ha. Vay vay vay. Lan tatlı kediyiz ama suda sıkıştık. Neyse şöyle uçalım. Tamam. Evet bakalım Hasan alıyor mu obsidyenleri? O güzel güzel topluyor. Neyse birazcık süreci hızlandıralım arkadaşlar.
Aa.
Bu böyle 2 saatte alamıyor. Şöyle yapalım. Obsidyen attım oraya, bakalım ne zaman görecek.
Ama ne kırılmaz obsidyenmiş.
Obsidyeni kıramıyor ki 2 saatte. Şuraya bak, elleri yoruldu ya. Aha aldı.
Bu ne lan oğlum? Bir tane kırdım, 64 tane geldi.
<laughs> Miau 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 miau.
Kedi sen mi yaptın lan? Ya bu da sadece miyav diyor ya. Hiçbir şey anlamadım ki arkadaşlar.
Uf, dev portal yapıyor arkadaşlar, şuraya bakın gerçekten de.
Obsidyen kılıçımızı da yapalım. Çakmakım yok benim.
Al sana çakmak.
Kedi sayesinde oyunu bitiriyoruz ya. Sen gelme lan Nether'a. Nether'da ben kendim işimi hallederim. Allah Allah.
Peki Hasan, gelmiyorum. Yani geleceğim de sana gözükmeyeceğim. Çaktırmayın, uçuyorum ha. <laughs> Havada kedi mi olur diyeceksiniz, olur yani. Şöyle bakalım. Aa, Hasan aşağıda, tam buradan bizi görmez.
Oğlum bana vurmayın lan. Kale arıyoruz şurada ya.
Evet Hasan.
Keşke teknem olsaydı ya.
Hasan'ın tekneye ihtiyacı var arkadaşlar. Hemen ona yardım edelim.
Aa, o kadar kötü bir yerde olmuşum. Hiçbir şey yok ya.
Aha buldum. Şimdi geldiği yere tekne atalım arkadaşlar. Şöyle hop. Görmüyor ki ya. Atıyorum atıyorum. O zaman şöyle yapalım. Hop.
Allah kaç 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 kaç. Kaç kaç. Bunlar ne lan?
Aha gördü.
Lan kedi lan. Yine mi sen ya?
<laughs> Kedi her yerde.
Oğlum benim bunlardan hiç hasar almamam lazım. Allah kaç kaç kaç. Ya arkadaşlar bu ne Tarzan olduk ya. Bir bulamadık. Ah kale var. Kale kule kule. Lan kedi ittirme düşeceğim.
Meow.
Kedi. Kedi.
<laughs> Al kedi sana blok atıyor, al.
Arkadaşlar anlamadım bu kedi iyilik mi yapıyor kötülük mü yapıyor?
Gel lan gel, sana bir iyilik daha yapayım. 3 tane elma veriyorum, al altın elma.
Ne atmış la buraya? Altı elma atmış. Bir insan şeyle atar ya.
Al sana Blaze.
On bile.
Vaa!
Bekle bekle benim ama ilk önce altın elma yemem lazım. Neyse.
Savaş Hasan savaş. Woo! Hadi yardım ediyorum, yardım ediyorum. Vaa! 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 Evet arkadaşlar, her şeyi attık Hasan'a.
Tamam bu da öldü. Kaç? 64 tane mi olmuş? Oğlum 64 tane nasıl çıkarttım ben? Burada da var. 64 şimdi bile söz oldu.
<laughs>
Allah Allah. Tamam atayım o zaman şunları. Şunlar lazım lan bize. Ne yapmamız lazımdı ya?
Enderman'e gitmen lazım Hasan. Bunu da bilmiyorsan bırak oyunu ya.
Heh, hatırladım ya. Enderman lazım bana, Enderman. Ama Enderman bu biyomda çıkmaz ki. Kedi. Madem o kadar yardımseversin, bana Ender gözü atar mısın?
Hayır Hasan, bulman lazım. Enderman'i git bul. Allah Allah. Her şeyi de bizden bekleme değil mi arkadaşlar? Biraz kendi çabalasın ya.
Atacak mı?
Miau. Bye bye.
Ulan gitti lan. Neyse arkadaşlar ben kendim de bulurum. Burada varmış zaten bir tane.
Evet arkadaşlar, buraya spamlayalım. Enderman spamlıyoruz arkadaşlar. Oo, aşağıda 3 tane varmış. Şuraları şöyle spamlayalım. Biraz savaşsın ya. Bakalım gücünü göstersin.
Aha vallahi oturdu tamam. Gel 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 tamam. Bu da oturdu. İçinden 3 tane çıktı. Oha! 3 tane çıktı lan, çok iyi.
Şimdi arkadaşlar diğer dünyaya, normal dünyaya gidebiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi köye ejderhaya gitmesi için bir portal yapacağım. Hasan köyü kontrol edecektir. Köylüler ve evine bakmak için mutlaka gelecektir. Şuraya ortaya bir portal yapacağım. Onunla da ejderhaya gidebilecek. Öyle hop diyoruz. Arkadaşlar portal nasıl yapılır derseniz şu şekilde yapılıyor. Bakın 1, 2, 3 tane böyle yan yana. Buradan da 3 tane yan yana. Buradan da 3 tane yan yana koyuyorsun. Ve buraya da 3 tane koyduk mu? Hop tamam. Lan lan! Yanlış oldu arkadaşlar.
Ulan.
Şöyle yapacağız. Tık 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 tık. İşte hazır. Aa, geliyor.
Aa, aşağı indiğimde o karanlıktı, şimdi de o karanlık. Ulan yemeğim kalmadı ya. Ben golden apple istiyorum. Kedi! Kedi, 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 kedi. Gördüm seni kedi.
Meow. Al sana, al sana golden apple.
Kedi bana ençli golden apple atar mısın? 64 tane. Lan ne? Lan kuş.
<laughs> Evet evet, ben yaptım, ben yaptım.
Kedi bu senin işin değil mi? Doğru biliyorum.
Go go, ejderhayı öldürelim. Hadi hadi hadi. Woo! Bakalım arkadaşlar tek başına öldürebilecek mi ejderhayı? Aa, kıramıyor. Demir var çünkü. Al demiri kırayım.
Heh, patlattım sonunda be.
<laughs> Evet, şu yüksekleri biz yardım edelim arkadaşlar. Bu çok yüksekmiş. Bu da çok yüksekmiş. Hemen Hasan'a biraz yardım ediyoruz. Gerisini Hasan alsın. Patlat Hasan, patlat her yeri, patlat.
Oğlum öldürüyorum lan. Tamam şurası kaldı sanırsam bir tek.
Uy, güzel patlattı.
Başka bir yer kaldı mı acaba?
Kontrol edeyim arkadaşlar. Oo, Hasan her yeri patlatmış gerçekten. Hiçbir yer kalmamış. Şimdi Dragon'u öldürme vakti. Arkadaşlar Dragon'u ben sevmiyorum. Kendim kılıç alacağım. Dragon'a ben de saldıracağım.
Ya kedi bir çekil. Lan kedi bana ne vuruyor?
Lan oğlum oha. Büyülü oldu lan. Kılıcım. Dur Hasan'a vereceğim bunu. Al, Hasan'a vurunca kılıcım büyülü oldu.
Bu ne lan? Oha valla. Büyülü kılıç. Kedi de ok fırlatıyor. Vallahi kedi de ok fırlatıyor. Ben bu kediyi sevdim ya. Ama azıcık kolsuz gibi. Değdiremiyor.
Samet Parlak kolsuz mu dedin sen? Oğlum bak sinirlenirim, uçarım. Ve ejderhayı havada öldürürüm lan. Sen kime kolsuz diyorsun Hasan? Vaa! İn lan aşağı ejderha, in lan. İn lan aşağı. İn lan. İn lan. Ha? Aferin in. Hasan öldürecek seni, in. İn lan. İn, in lan. Al bir can Hasan, buradan öldürürsün artık. Evet Hasan sevinsin.
Arkadaşlar son vuruşları yapıyoruz. Ve öldürdüm be.
Uhu.
Oo, şimdi Samet abi diyor bütün XP'leri ben alayım.
Bekle lan, XP'leri çalacağım.
Abi bir kere atladım yanlışlıkla.
Wow. <laughs> Bütün XP'leri aldım. Hasan?
Samet abi.
Ne yapıyorsun?
Ve abi sen ne alaka ya?
Ne haber? Efendim? Ben buradayım.
Sen yok.
Nasıl okum yayım?
İyi de sen yoktun. Ben kendi YouTube kanalıma video çekiyordum.
Bir kedi var mıydı?
Vardı.
Hangi renk?
Siyahtı neden?
Emin misin?
Abi eminim. Yani niye ki?
Acaba o kedi kimdi Hasan?
Şimdi Samet abi bak böyle sen ne?
Benim. <laughs> Trollendin. Evet, sana yardım ettim, sana yardım ettim, sana yardım ettim.
Abi ne alaka ya?
<laughs>
Zaten abi anlamalıydım. Çünkü ne bileyim böyle şey vermiştin yani.
Şaka şaka, patlatmayacağım, şaka yap.
Öyle bir şey yapma.
Evet arkadaşlar, Hasan'ı trolledim. Daha fazla troll için like atıp abone olmayı unutmayın. Sol tarafta yeni videoya geçiyoruz. Orada sizi de bekliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Oy.